Bağırt sesini.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
İlem öyle leziz, aklı başında olan insan ne dünyanın kazandığı mesul ve ne de kaybettiği şey mahzun olmaz.
Ses.
Zira dünya durmuyor, gidiyor, insanla beraber gidiyor, sen de yolcusun. Bak ihtiyarlık şafaklı aklarının üstünden tuğla etmiştir. Başın yarısından fazlası beyaz kefen sarılmış ve vücuduna tevatür etmeye niyet eden hastalıklar ölümün keşfi kollarıdır.
Ses.
Maza ebedi ömrün önündedir. Senin ömrü bakiden hiç haberin yok. Ölüm sekeratı uyandırmadan evvel uyan.
Devam devam konuş.
İllem öyle leziz, kainat bir şeceredir.
Ses.
Anası dallarıdır, nebatat yapraklarıdır.
Ses.
Hayvanat onun çiçekleridir, insanlar onun semereleridir. Bu semerelerden en ziyade nurlu Hasan, Ekrem, Eşref, Eltaf, Seyyid-i Enbiya ve Müslüman Tekin Abdü Rabbil Alemin, Hazreti Muhammed'dir aleyhi salatu madametilerde ve selamat.
Ses. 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 Ey insanlar. Ey insanlar.
Ey insanlar, fani
Ey insan.
Ses.
kısa faydası ömrünüzü baki uzun faydalı meyveler yapmak ister misiniz?
Ses. İsteriz.
Madem istemek insaniyetin iktisatıdır, baki hakiki yoldan sarf ediniz. Çünkü baki müteveccih olan şey bakan cilvesi mazhar olur. Madem insan gayet şiddetli bir surette uzun bir ömür ister, bakaya aşıktır. Ve men anfanehum baki ömür tedbir eden bir çare var. Elbette insaniyet sukut etmemiş bir insan o çareyi arayacak ve onu kendine fiile çevirmeye çalışacak ve tevfik hareket edecek. İşte o çare budur. Allah için işleyiniz, Allah için görüşünüz, Allah için çalışınız. Lillahi ve cillahi iclal rızası dairesinde hareket ediniz. O ikisinin ömrü uzun dakikaları seneler hükmüne geçer.
Maşallah sana. Var mı başka?
Madem
Madem her şey mana Bismillah der, Allah'ın namına Allah'ın nimetlerini getirip
yarım saat oku. Oku.
Madem her şey mana Bismillah der, Allah'ın namına Allah'ın nimetlerini getirip bizlere veriyorlar. Biz de Bismillah demeliyiz.
Ses.
Allah namına almalıyız, Allah namına vermeliyiz. Öyleyse Allah namına vermeyen gafil insanlardan olmamalıyız. Sual tablo hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Acaba asıl mal sahibi olan Allah bizden ne fiyat istiyor? El cevap münim hakiki bizden o kıymetler mallara bedel istediği fiyat şeydir.
Ses.
Bir zikir, bir fikir, bir şükürdür.
Ses.
Başta Bismillah zikirdir. Ayrıca elhamdülillah şükürdür. Ortada bu kıymetler arka sanat olan nimetler Rahatsız mucize kudreti ve eder rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek fikirdir. Bir parçadan kıymetler bir hediyesini sen getiren bir miskin adamın ayağını öpüp hediye sahibinin tanımak ne derece bela ise zahiri münimleri medi ve muhabbet edip münim hakiki unutmak ondan bin derece daha belaettir.
Ses.
Ey nefis, böyle bile olmamak istersen Allah namına ver, Allah namına al, Allah namına başla, Allah namına işte ve selam.
Ses. Ses.
Maşallah sana. Dur.